Evet arkadaşlar, Zula'nın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Ve şöyle, ne oluyor lan? Adam buradaymış ya. Şöyle sunucu 24, o da 2194. Haydi bakalım nasıl bir savaş bizi bekliyor. Oo, çok kötü. Daha elimiz ısınmadı, daha hiçbir şey yapamadık. Bakalım neler yapacağız ilerleyen dakikalarda kendimizi tekrardan derken sağa bakarken soldan darbeyi yedik. Zula nasıl oynanmaz bölüm 1 ile karşınızdayım diyebilirim o zaman arkadaşlar. Sağdan soldan yiyoruz darbeleri. Sağdan soldan darbeleri yiyoruz. Evet, tam kafadan güzel bir headshot aldık. Bunu öldürmem lazımdı. Silahını alalım, silahımız yok. Ez hocam bir şekilde takılıyoruz. Evet, adamı gördüm. Oo, çok kötü gittik ya. Kar 98'i varmış. Neyse, sıkıntı yok. Elimiz biraz ısınsın. Birkaç dakika sonra ben onlara göstereceğim. Evet, adamı gördüm. Adam tepede. Hop, bir gitti. Bunu da gitti. Bayağı taradım ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hani tarayarak. Kar 94. Tamam lan, Kar 94'e karşı Scott alıyoruz. Scott mudur nedir? Ördek denirdi eskiden buna. Ördeğimizi alalım. Gördüm yavşağı. Gel lan yavşak. Kaçma. Gel buraya. Başka biri bize mıhlamaz inşallah. Adam kayboldu ya. O zaman tekliyle saldırıyoruz. Allah ne verdiyse. Ne oluyor? Öldük. Yani bunu bizim yapmamamız gerekiyordu. Makon'la gidiyoruz. Uzi ile saldırıyoruz. Bakalım Uzi gerçekten yakın dövüşlerde, yani yakın saldırıda gerçekten etkili bir silah. Yine olmadı ya. Yine biz dönelim M4, M1A4, 41A1. Neydi lan bunun ismi? M14 abimizin yanına. Gerçekten çok sağlam taramalar, sıkışmalar, her şey gerçekleşiyor. Ölen ölene, kalan kalana. Evet, oradan bir kişi indirdik. Çekilelim hemen geri. Fazla da kurcalamayalım olayı. Gördüm ama yukarıdan başka biri bizi indirdi. Scott'umuzu alalım. Scott'la bakalım neler gerçekleştireceğiz, neler yapabileceğiz. En dandik sniper elimizde. Ah be, çok iyi de vurmuştum aslında ama denk getiremedik arkadaşlar. Adam bizim base'te, evin içinde gördüm. İntikamımızı aldık hem de kafa çekerek. Mükemmel oldu. Adam burada ama yetişemedik. Bir iki mermi yedim sırtımda, hissettim arkadaşlar o mermileri. Ama gel gör ki kendimizi kurtaramadık. Her taraftan bizi ablukaya aldılar adeta. Böyle savaş görmedim. Ablukanın alasını yaşattılar bize.
Allahu Ekber. Artık el bombası, ne bombası, ne bulursak sallar olduk. Aslında bir AWP'miz falan olsa gerçekten güzel şeyler yapabiliriz gibi düşünüyorum. Ve güzel. Kafa değilmiş ama olsun. Güzel. Güzel. Kaç kaç? 7 kişi öldürmüşüm. Bir asistim var. 12 kere ölmüşüm. Bence uzun aradan sonra, hatta bir yıl aradan sonra ilk girişime göre güzel oynuyorum. Hani dediğim gibi uzun bir ara vermiştim. Bir yıl kadar. Ama yani 2'ye 1 2'ye 1 hep denk geliyorum. Bu nedir ya? Daha 4 level yapabilmişim anca hesabı zaten. At şuraya bir el bombası. Al sana bombe. Canı gitti. Evet, indirdik, güzel. Abi adam tepede ya. Tepedeymiş adam ya. Hemen bir bomba atalım oraya. Hemen oraya bir bomba. Al bakayım şöyle bombayı. Canı gitti. Bir de tarayalım oraya. Ama tabii yine de başka yerden. Yine başka yerden yedik darbeyi ya. Bu darbeleri yemeseydik gerçekten iyiydi. Bu ne oğlum, adam base'te dolanıyor. Bir tanesi de burada. At bakayım el bombasını içeriye. Nasıl ölmez, nasıl ölmez çok şaşırıyorum ve gerçekten hepimizin içinden geçti ya. Enteresan, enteresan bir savaş dönüyor. İki kişi öldürdüm peş peşe ama üçüncü kişi de bizi öldürdü maalesef. Maalesef diyelim. Yolumuza devam edelim. Adam vardı burada. Öldürdünüz mü onu? Hiç zannetmiyorum öldürebileceklerini. Takım gerçekten bayağı bir leşko. Onun farkındayım. Aga be. Her yerden çıkıyorlar. Her yerden çıkıyorlar. Bana acil güzel bir silah lazım. Ben devam edeyim. Hop. Öyle bakayım. Ben devam edeyim dostlar. Başka bir haritada da videomuz devam etsin. Arkadaşlar şöyle az önceki bölümde birazcık alıştırma yaptık diyebiliriz. Gerçekten hamlamışım. Baya baya hamlamışım. Onu fark ettim. Ama sıkıntı yok. <clears throat> Şimdi gemide oynayacağız. Başlamasını bekliyoruz. Haydi bakalım.
Rakip takımı yok et.
Rakip takımın içinden geçeceğiz arkadaşlar. Teklime bak, teklime bak, tekliye bak. Böyle tekli görülmedi bak. Ben bir tekli odasına mı girseydim acaba? Gerçekten güzel bir teklim varmış. Şöyle şuraya bir el bombasını atalım ama tavana mı değdi lan o? Neyse sıkıntı yok. Benim her zaman sevdiğim sol taraftan alt daireden basarız. Baskın basanındır abi. Öldürdüm bir tane. Mükemmel. Girdiğimiz gibi. Büyük ihtimalle adam buradan geri gelecek.
Bir kişi daha öldürdük. Evet, bir kişi daha geliyor. Yukarıya gitti. Silahımıza bakarak yukarıya koşuyoruz. Sağ mı sol mu? Buradaymış. Onu da indirdim. Mükemmel. Hemen buradan aşağıya atlamasam da şurada durayım şöyle. Birazcık kafa karıştıralım. Bakalım sağımıza solumuza. Bakalım sağımıza solumuza. Evet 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 evet. İşte şimdi baskın zamanı dedim, kimse yok. Allah Allah. Geliyor. Geldiği gibi gidiyor. Arkadaşlar mükemmel. Aşağıya atlayalım. Aşağıdan bir tekrardan alt daireye inelim. Bakalım neler geliyor. Evet, burada bir kişi daha varmış. Bunu da indirdim. Gerçekten elimin ısındığını fark etmeye başlıyorum. Yavaş yavaş altılık combo yaptım. Sağımıza solumuza baka baka. Şöyle karşımıza inşallah bir güzel biri çıkar, böyle keklik gibi avlarız onu. Şöyle şurada bir pusalım bakalım, gelecek gelen olacak mı, giden olacak mı? Evet. Evet evet, Kamil'in biri oradan gözüktü. Biri de buradan. Biri buradan geldi. Aga be. Ben bekliyordum onu yukarı gidip arkadan baskın atacaktım ama yapamadım, sıkıntı yok. Yine buradayız, hayattayız. Her zamanki gibi ölsek de doğuyoruz, ölmesek de doğuyoruz. Sıkıntı yok arkadaşlar. Hadi bakalım. Burada bir şeyler olmuş. Burada bir şeyler olmuş arkadaşım. Yallah diyelim, şöyle alalım güzel bir FAMAS mıydı? Neydi bu? Öyle bir silah var elimizde. Tahmin ediyorum ki o olmalı. Hemen şuradan bir el bombasıyla dedim ve adamı öldürdü ama olsun, belki el bombamız bir işe yarar. Evet, bir kişi daha el bombasıyla öldürdük. Bir kişi burada, onu da öldürdük. Arkamıza bakarak yukarı kaçalım. Evet, başımıza bir şey gelmedi. Hemen şunun arkasına geçelim, adam buraya gelecektir. Buraya geldi. Geldi gibi şaşırtmaca bir şekilde arkaya saklanmamıza rağmen. Evet kardeşim onu indirdi. Mükemmelsin. Mükemmelsin. Buraya saklanıyoruz. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Sakin olalım. Sakin olalım. Buraya gelecekler ve geldikleri gibi gidecekler arkadaşlar. Mükemmel bir iki kişi daha öldürdüm. Arkama bakmadan kaçmam lazım. Evet, adam burada. Adam. Aga be, gerçekten çok güzel devam ediyor. Şu an kralız arkadaşlar. Odada kralız. Gerçekten yeni başlamamıza rağmen, uzun aradan sonra tekrardan dönmemize rağmen mükemmel bir şeyler yaptık. Ben de ne yaptım bilmiyorum. Ama önümüze geleni öldürdük. Hadi bakalım. Şuradan büyük ihtimalle bir gelirse kafa yer. Gelmedi. Şöyle yapalım. Buradan gelirse bir kafa atarız ona. Hop, hala gelmedi. Hop, bu bizim elemanmış. Gelecekler, buradan geleceklerini biliyordum. Ve öldürdüm. Mükemmel. İki canım kaldı. O zaman bu şarkı benden onlara gelsin. Bir canım ver, o da senin olsun ah. El bombası orada. Aga be. El bombası bir işe yaramadı. Gerçekten bu yüzden alt taraftan gerçekten çok sağlam geliyorlar. Alt tarafı ablukaya almamız lazım. El bombamızı çekelim. Şuradan güzel bir açıyla el bombasını bırakırsak orada gördüm, orada gördüm. Aga el bombası bir işe yaramadı ama güzel. Güzel öldürdük. Şahane öldürdük. Bunların burada devamı vardır arkadaşlar. Bunlar aşağıya çok kalabalık gelmişlerdi. Şöyle heyecan dorukta bir şekilde gidiyoruz. Bekliyoruz. Gelecek buraya. Ben biliyorum buraya geleceğini. Evet, centilmen bir kardeşimiz öne atladı. Hemen arkasından biz de gidelim. Ve öne atlayalım. Hop. Bir kişi daha indirdik. Kafa çektik bir de, mükemmeliz. Gerçekten mükemmeliz. Hemen şöyle güzel bir alanımız var. Buraya bir saklanalım. Derken aşağıya düştüm yanlışlıkla. Gerçekten harikayım her zamanki gibi. Formumdayım arkadaşlar. Neredesin? Adamla kafa kafaya geldik, içinden geçti ya.
Yani güzel şeyler yaşıyoruz, gerçekten mükemmel. Evet, gerçekten base basmak sana göre mi dediğim. Onu öldürdüm. Arkasında bir kişi daha vermiş. O da bizim icabımıza baktı. Yapacak bir şey yok. Hemen ona bir geri ziyareti iade yapalım. Neredesin? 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 Anam bizim adammış. Bir anda az önceki arkadaş olacağını düşünmüştüm ama değilmiş. Bir el bombası oranın icabına bakar. Evet, canını götürdük. Oy oy oy, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Başka biri orada bizimkini öldürdü. Neyse, sıkıntı yok. Bu odada devam edelim bakalım neler gelecek başımıza. İlerleyen dakikalarda başka bir odada tekrardan videoya girelim. Evet dostlar, şimdi sırada bir tabanca. Vallahi Mardin haritasında daha önce hiç oynamamıştım. Bakalım nasıl olacakmış Mardin haritası. Harbiden ilk olacak. Haydi başlayalım.
Rakip takımı yok et.
Base ne taraf? Oğlum burası ne güzel. Şurada oturalım, iki çay kahve içelim ya. Ne güzel harita yapmışlar. Biz burada savaşıyoruz ya. Mardin Kent Müzesi'ne doğru girdik. Allah, kırdık camı. Tarıyorlar. Vallahi bizimki de taramalı. Ama base'leri nerede? Ne tarafta, harita nasıl? Oş. Hiç sıkıntı yok. Taramalımız var. İçinden geçeriz vallahi. Tekli taramalı. Takır takır. Kardeşim buradan mı gidiyoruz? Dur. Belki bunlar haritayı biliyordur diyorum da adam da geri gidiyor bizimle birlikte. Şuradan yukarı çıkalım bakalım. Nasıl bir yermiş burası? Hiç bilmiyorum arkadaşlar. Buna yatak odasına falan girdik. Bura ne oğlum böyle? Ben de. Bir kişi öldürdüm. İşte bu. Ben dedim oğlum ben de diye. Elimde Glock 18 mi lan bu? Glock 18'in taramalısı var. Gerçekten mükemmel. Nereden hızlı bir şekilde gidiyoruz onu bir çözmem lazım. Evet buradan. Aa gördüm, vallahi gördüm. Aga be. Onu benim öldürmem lazımdı ya. Bir falan canı bıraktım büyük ihtimal. 10 canı kalmış aynen. Adam bir oradan üfledi öldü ya. Gerçekten şansımız yoktu bu sefer. Burada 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 burada. Base'lerine mi daldık? Ne yaptık biz adamların anlamadım ki. Base mi abi orası ya? Buranın base'ini bir çözmemiz lazım önce. Evet adam burada. Öl artık. Öldürdüler. Sıkıntı yok. Gerçekten büyük bir ezici üstünlük sağlıyoruz sanırsam. Çünkü adam göremiyorum. Gördüğüm adam anında telef oluyor. Telef etmeye geldik kardeşim. Niyetimiz rahatsızlık vermek değil. Telef etmek. Hadi bakayım. Allah, onu da kırdık işte. Açılın açılın açılın. Aga be. Açıl açıl açıl, ben doktorum. Gördüm. Base burası. Base burası. Base burası. Güzel. Selamun aleyküm. Evet be. Aleyküm selam. Bu Allah. Zaten tabancamızın mermisi bitti. Tabancanın ucu koptu. Ben de aldım bıçağı elime. Ama orada zaten hacamat olduk. Anında patates olduk. Şöyle şuradan bir baskın atalım. Haydi bakalım neler gelecek başımıza. Heyecanla bekliyorum. Heyecan dorukta. Oğlum.
Çok güzel ya. Vallahi çok güzel harita yapmışlar. Yeni yatak odasına geldik. Az önceki yerdeyiz. Hop aşağı attım kendimi. Oo, arkamızdan sağlam bir mermi yedik. Çıkalım hemen. Aga be, olmadı ki ya. Adamda Glock 18 artı 5 varmış zaten. Benim attığım bir mermi adamın... Yok, benim attığım 5 mermi adamın attığı bir mermiye denk geliyor ya. Yani bu benim sadece düşüncem. Tabi böyle bir şey yoktur büyük ihtimalle de. Bu yine de bir etkisi var. Oğlum sanki bir yerden biri bir tak diye vuracakmış gibi hissediyorum. Güzel tahtalı. Oy bu ne lan? Oğlum. Müzenin altına falan indim. Burada kazı mazı. Sıkıştım lan. Kilolu muyum lan ben? Niye sıkıştım? İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Beklenen kan. İşte bu. Hep bu Anadolu'nun yanından geçip geçip duruyorum ben ya. İşte bilmediğiniz map'te girmeyeceksiniz kardeşim. Güzel. Bunu da indirdik. Bilmediğin map'te girersen böyle olur. Olmaz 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 olmaz. İşte bu. İşte bu. Bir kişi daha buradan gelecek. Onu başka biri öldürdü. Ah be. Tam da çok güzel elimiz ısınmış. Patır kütür gidiyorduk ya. 1 dakika 30 saniyesi kaldı. 1 dakika 30 saniye daha bu videoya arkadaşlar dayanın. Bu videoya devam edelim. Çatıdakini adam zannettim dedim. Çatıya da mı çıkılıyormuş ama öyle bir şey yok. Tamam, o sadece ben göz yanılsaması diyelim. Kardeşim senden o intikamı alacağım. Hiç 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 kaçarı yok hiç. Neredesin? Oy iki kişi. Oy ikisini de öldürdüm. Mükemmelim mükemmelim. Kelle avcısıyım tabi lan. Ne sandınız oğlum? Şimdi buradan gelecekler. İtme kardeşim. Kazandık. Geçmiş olsun. Ve gerçekten ilk oynayışıma göre güzeldi. Beğendiyseniz bir like atın arkadaşlar. Bu bölümlük bu kadar olsun. Gelecek bölümlerin devamı için de dediğim gibi kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.